Sizleri bilemiyorum ama benim her akşamüstü saat böyle dört beş civarı böyle bir çay kahve seansım oluyor. Genellikle kahve oluyor zaten ve kahvemin yanında mutlaka bir şey yemeyi çok seviyorum. O benim hani keyfim gibi ben sayıyorum. Yani aç olsam da olmasam da artık otomatiğe bağlanmış hep bir şey yemek istiyorum. Ve tabii ki de kendi yaptığım rafine şekersiz kurabiyelerim, özellikle kurabiyelerimi yemeyi çok seviyorum. O yüzden bugün sizlerle çok sevdiğim bir tarifi paylaşacağım. Bu arada tarif ultra kolay. Yani tahminen yirmi dakikayı geçmez diye düşünüyorum. Yani asla pişirmesiyle birlikte. Hatta ne yapalım? Dakika tutalım. Bakalım gerçekten yirmi dakikayı geçiyor mu, geçmiyor mu? Her neyse zaten üç malzemeli, vegan, rafine şekersiz, ultra lezzetli, ultra kolay bir tarif geliyor anlayacağınız. Buyurun tarife geçelim. Kurabiyemize başlayabiliriz. Öncelikle bir alarm kuralım. Bakalım ne kadar sürecek. Hakikaten merak ediyorum. Evet, başlattım. Burada fındık unum vardı. iki su bardağı kadar. Ee, içine öncelikle tarçınımı ekliyorum. Tarçın zaten artık <laughs> yani birçoğunuz alışmıştır. E, opsiyonel tabii ki ama ben olsam sizin yerinizde tabii ki ne yaparım? Eklerim. Çok lezzetli oluyor. Birazcık kakao da ekleyebilirsiniz dilerseniz. E, ama ben tarçını daha çok sevdiğim için tarçın eklemeyi tercih ediyorum. Tarçınımı ekledim. Onu öncelikle bir karıştırayım da hani bütün e, fındık unuma dağılsın. Bu arada fındık unu, badem unu, ceviz unu hepsini evde yapabilirsiniz. Hatta öyle bir videom var. Glutensiz unları yaptım. İsterseniz oradan bir göz atabilirsiniz. Ee, şöylemesine bir karıştırdım. Daha sonrasında burada erittiğim e, Hindistan cevizi yağım vardı. E, yaklaşık yirmi gram kadar, yani iki yemek kaşığı eritilmiş bir şekilde koymanız gerekiyor. Aman onu atlamayalım lütfen. Onu ekledikten sonra da burada hurma suyum vardı. Hurma suyumu da ekliyorum. E, hurma suyu yerine pekmez de ekleyebilirsiniz. E, ben hurma suyunu çok seviyorum. E, elma suyu konsantresi de tercih edebilirsiniz. E, tercih tamamen size kalmış veya Hindistan cevizi e, şekeri de granül olarak tercih edebilirsiniz. Ama o zaman e, bütün tarif e, bağlanması biraz zor olur. Çünkü sıvı olduğu için rahat rahat bağlayabiliyoruz. Spatulamla karıştırıyorum. Bu arada içine başka istediğiniz lezzetleri de tabii ki ekleyebilirsiniz. Mesela ben bir keresinde kakao nib eklemiştim. Yani ham kakao parçaları, o da çok lezzetli oluyor. Şekersiz veya işte bilmiyorum bitter tercih edebilirsiniz. Çikolata ekleyebilirsiniz. Öyle eklemeleri de her zaman yapabilirsiniz tabii ki de. Güzel güzel karıştırdım. Şimdi böyle elime aldığımda bir araya geliyorsa olmuştur demektir. Ee, bazılarınızın hani bardak ölçüsü vesaire tutmayabilir. O yüzden e, eğer böyle bu hale gelmiyorsa bir miktar çok çok az daha su ekleyebilirsiniz. Süt de ekleyebilirsiniz. Vegan süt veya normal süt. Böyle bir araya geldi mi kurabiye hamurunuz hazırdır demektir. Şimdi ellerimi yıkadım. Hemen geldim. Burada e, pişirme kağıdı serdiğim bir tane. Şunu da artık bu tarafa alabiliriz. Zaten üç dakika olmuş. üç dakikada hazır diyebiliriz. Ee, burada pişirme kağıdım var, e, tepsim var. E, buradan böyle bir ölçü alıyorum kendimce. E, bir yemek kaşığı kadar düşünebilirsiniz. Ölçülendirip ne yapıyorum? Top haline getiriyorum.
Ve yavaş yavaş fırın tepsime bütün kurabiyelerimi dizeceğim. Böyle böyle dizeceğim. Sonra hepsinin üzerine, hatta hiç onu kullanmadan elimle gelesiye böyle yapacağım. Ee, sonra üzerine birazcık düzleştireceğiz zaten. Birazcık fındık getirdim. Fındıklarımla hafif böyle kurabiyemin üzerine bastırıyorum. Şöyle yanları hafif çatlayabilir. O yüzden böyle bir bütün olarak tutuyorum yanlarıyla. Çok şirin oldular ya. Böyle minicik. Tam atıştırmalık çayın yanına muhteşem oldular yani. Şöyle teker teker fındık koyuyorum. Dilerseniz badem de koyabilirsiniz. Hiçbir şey koymaya da bilirsiniz veya şöyle bir önerim var. Böyle ortasını bastırıp bu şekilde pişirip daha sonrasında e, böyle e, dilediğiniz bir marmelat olur. Tabii ki şekersiz. Bizim var öyle marmelatlarımız biliyorsunuz. E, onları ekleyebilirsiniz. Çikolata eritip koyabilirsiniz. Biz eskiden böyle kurabiyeler yapıp bal koyardık. Bal birazcık tatlı olur ama böyle meyve püresi tarzı bir şey ekleyebilirsiniz. Ben geçenlerde bunu Instagram'da yapmıştım. Onda da tahin eklemiştim tabii ki. Fıstık ezmesi de olur, neden olmasın. Yani tamamen size kalmış. Evet, kurabiyelerimi hazırladım. Önceden yüz yetmiş derecelik fırınımı ısıttım. Hemen saati de göstereyim sizlere. sekiz dakikada e, kurabiyelerimizi hazırladık. Şimdi pişirme zamanı. Önceden ısıttığım fırınıma kurabiyelerimi veriyorum. Evet, kurabiyelerimizi pişirdik. O sırada kahvemi yaptım bu arada kendime. Yaklaşık sekiz dakika pişirdim. Eğer daha büyük yaparsanız tabii ki daha fazla sürebilir. Ee, şu anda hafif yumuşaklar ama altları da gayet güzel bir şekilde pişti. Ee, o yüzden yumuşakken hemen böyle yemeğe kalkışmayın bence. Birazcık bekleyelim, birazcık soğusunlar. Daha sonra da tadına bakacağız. Videonun başında yanılmıyorsam yirmi dakika demiştim ama on altı dakikada sekiz dakika hazırlık, sekiz dakika pişirmeyle kurabiyelerimizi yapmış bulunuyoruz. Yani canınız kurabiye çektiği an bilin ki on beş dakika içerisinde bu güzel kurabiyeleriniz hazır bir şekilde sizi bekleyecek. Vallahi ben çok bekleyemeyeceğim. Biliyorsunuz hani beni soğumasını tabii ki beklememiz lazım ama ben beklemeyi ne yapmıyorum? Çok sevmiyorum. Şimdi şuradan bir tane hangisini seçeceğimi bilemedim. Böyle kızarık olanı seçmek istedim. Hangisini seçsem bunu seçiyorum. Bir tadına bakalım. Bir şey söylemek istiyorum. Kesinlikle sıcak yiyin. Yani şu anda içini size göstermek istiyorum. Acı badem kurabiyesi gibi birazcık da. Dışı kıtır, kıtır değil ama böyle kızarmış, içi yumuşacık. İnanılmaz lezzetli olmuş. Yani şu an otursam bu on beş kurabiyenin hepsini çok rahat bir şekilde yerim. Yani çok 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 lezzetli olmuş. Lütfen bir şans verin. Hakikaten bayılacağınıza eminim. Çok da sağlıklı oldular. Çok az e, malzemeyle yaptık. Yani beğeneceksiniz diye düşünüyorum. Umarım. Öyle umuyorum. Evet, ne yapıyorsunuz? Yaparsanız fotoğraflarını benimle paylaşmayı lütfen unutmuyorsunuz. Revna Çakır Instagram hesabım üzerinden tarif isteklerinizi aşağıya her zamanki gibi bekliyorum. Hepsini teker teker okuyorum. Bana da çok iyi oluyor. Tarifimi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hazır buralara kadar gelmişken ne yapmayı unutmuyoruz? Abone olmayı unutmuyoruz. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.